Herkese merhabalar, ben Zehra Hoca. Bugün sizlerle Hiper Zeka 8. sınıf Max fasiküllerin çözümüyle devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Önceki videoyu izlediyseniz önceki videolarda üslü sayılarla biz çarpma ve bölme gördük. Bugün de bu çarpma bölme ile ilgili bolca soru çözümü, test çözümü gerçekleştireceğiz. En sonunda da bundan önceki yıllarda Milli Eğitim'in sormuş olduğu bu soruları inceleyeceğiz. Yeni nesil soruları ve bu videomuzun da sonuna gelmiş olacağız. Aşağıda verilen üst yüzeyi dikdörtgen şeklinde bir masanın üst yüzeyinin alanı 8 üssü 6 birim kareymiş. Masanın üst yüzeyinin kısa kenar uzunluğu 4'ün karesi birim ise uzun kenar uzunluğunun 8 katı birim cinsinden aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi üst yüzeyin alanı buysa eğer, kısa kenarım da buysa alan dediğim şey neydi? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı şeklinde bulunuyordu. O zaman ben bu 8 üssü 6'yı bu kısa kenarı 4 üssü 2'ye böldüğüm zaman uzun kenarı belirlemiş ve bulmuş olacağım. 8 yerine 2'nin kübü yazdım, üstünde 6 var. 4 yerine 2'nin karesi yazdım, üstünde 2 var. Çarptığımızda 2 üssü 6 kere 3'ten 18 bölü 2 üssü 4 elde etmiş oluyorum. Bölüm durumunda taban aynı ise üsler çıkarılırdı. 18'den de 4'ü çıkarttığımızda 2 üssü 14 olarak buluyoruz uzun kenarı. Neyi soruyordu? Uzun kenar uzunluğunun 8 katı nedir diye soruyor. 2 üssü 14 uzun kenarda, bunun da 8 katı. Yani 2 üssü 14 çarpı 8 de 2'nin kübüydü. Çarpma işleminde de tabanlar aynıysa üstler ne yapılırdı? Toplanırdı. 2 üssü 17 B seçeneği olacaktır. Hiperbilgi: taban uzunluğu A birim, yüksekliği B birim olan üçgenin alanı A çarpı B bölü 2 ile bulunuyormuş. Buna göre ABC üçgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. BC yani taban dediğim kısım 4 üssü 4. AD yükseklik dediğimiz kısım 2 üssü 6. O zaman 2 üssü 6 çarpı 4 üssü 4 bölü 2 demem gerekiyor. İlk olarak bölmeyi şurada yapmış olursam 2 üssü 5 olacak. Yani 6'dan şuradaki gizli 1'i çıkarttım. 2 üssü 5 elde ettim. Yanında 4 üssü 4'ü de 2'nin karesinin 4. kuvveti olarak yazdım. 2 üssü 5 çarpı 2 üssü 8 oldu 4 kere 2'den. Bu da 2 üssü 13 elde ettirdi. Doğru cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Yukarıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki karton kısa kenarına paralel olacak şekilde eş kare parçalara ayrılıyormuş. Buna göre elde edilen parça sayısı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Kısa kenarına paralel, yani şu şekilde bir ayrımdan bahsediyor. Eş parçalara ayrılacak. O zaman ben ne yapacağım? Bu 625'in karesini 5'in karesine böleceğim. Şimdi üstler aynıydı. O zaman 625'i 5'e bölerek devam ediyorum. Bu da 125 yapacak. 125 5'in kübüydü. Bir de bunun karesini alacağım. Şu üstteki kareyi. Bu da 5 üssü 3 kere 2'den 6 olacaktır. D seçeneğidir.
Aşağıda verilen tabloda her satırdaki sayıların çarpımı 1'e eşittir diyor. Buna göre y çarpı z bölü x ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi bakalım, her satırın çarpımı 1. Şimdi şunları çarptığımız zaman üstlere topladığımızda 5 üssü 5 elde ediyorum. X ile çarptığımda 1 olması gerekiyormuş. O zaman bizim bu x dediğimiz ifade 5 üssü eksi 5 olmalıdır diyeceğim. Bunu 5 üssü eksi 5 buldum. Buraya baktığımızda şunları çarptığımızda 5 üssü eksi 1 oluyor. O zaman bu 5 üssü artı 1 olması lazımdır. Buraya çarptığımızda burası 5 üssü eksi 4 oluyor. O zaman burası 5 üssü artı 4 olmalıdır diyeceğim. Şimdi yerlerine yazalım. Y dediğimiz ifade 5 üssü 1, Z dediğimiz ifade 5 üssü 4 bölü x'imiz de 5 üssü eksi 5'tir. Üste bakalım, çarpım durumunda taban aynı, 4 ile 1'i topladım 5 yazdım. Bölü 5 üssü eksi 5 dedik. Tabanımız aynı, üstleri çıkarıyorum. 5 eksi eksi 5 demiş oluyorum. Bu da 5 üssü şunlar artıya döndüğünde 10 elde ettiriyor. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda uzunluğu 9 üssü 6 birim olan mavi renkli dikdörtgenin uzun kenarı üzerine pembe renkli özdeş 3 adet dikdörtgenin uzun kenarları görseldeki gibi yerleştirilmiştir. Pembe renkli dikdörtgenlerin kısa kenar uzunluğu 2 üssü 11 birim ise pembe dikdörtgenlerin birinin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi biz bu kenara 9 üssü 6 demiştik. Ne yapmam gerekiyor? Benim bu 9 üssü 6'ını 3 parçaya bölmem lazım. Burası 3 parçaya bölündüğünden dolayı. 9 dediğim ifade 3'ün karesi, üstünde de 6 var. Altta da 3 üssü 1 var. 3 üssü 6 kere 2'den 12 bölü 3 üssü 1 dedim. Üsler çıkarıldı. 3 üssü 11 olarak bulmuş olduk şunların her birine. Şimdi şöyle söyleyelim. 3 üssü 11 kısa uzun kenar. Bir de ne var? 2 üssü 11 var. Bu da kısa kenar. Çarptım. Üstler aynıysa alttaki işlemi yapıyorum. 3 kere 2'den 6 buldum. 6 üssü 11 bir tane pembe dikdörtgenin alanı olmuş oluyor. Doğru cevap B seçeneğidir. A marka kalemin 3 üssü 6 tanesi 81 üssü 2 TL. B marka kalemin 5 üssü 2 tanesi 25 üssü 2 TL'dir. Buna göre bu kalemlerden birer tanesinin fiyatlarının çarpımı kaç TL'dir diye soruyor. Şimdi kalemin 3 üssü 6 tanesi bu fiyatsa 81'in karesini ben 3 üssü 6'ya bölerim ve bir tanesini bulurum. Aynı mantıkla 5'in karesi tanesi 25'in karesi fiyatsa 25'in karesini de ben 5'in karesine bölerim. Bu da yine bir tanesini verir bana. Şöyle diyelim. 81 dediğimiz ifade 3 üssü nedir? 4'tür. Bunun karesini alacağım. Bölü 3 üssü 6 dedim. Burası 3 üssü 4 kere 2'den 8 bölü 3 üssü 6 dedim. Çıkarttığımızda da 3 üssü 2 olarak buluyorum bir tane A'yı.
Buna baktığımızda şimdi bak zaten üstler aynı. Şunları bir bölelim. 25'i 5'e böldüm, 5 dedim. Bu da bir tanesi oluyor B'nin. Sonra diyor ki birer tanesinin fiyatlarının çarpımı kaç TL? Yani 3'ün karesi çarpı 5'in karesini soruyor bize. 3'ün karesi 9, 5'in karesi de 25. 25 çarpı 9 225 olacaktır. C seçeneğidir diyebilirim. Bir çimento fabrikasında her biri 25 kilogram olan çimento torbalar için sevkiyat yapılacakmış. Her biri 5 üssü 5 kilogram çimento alabilen kamyonlarla sevkiyat gerçekleştirilecekmiş. Buna göre 5 üssü 4 kamyon kullanılarak toplam kaç adet çimento torbası taşınabilir diye soruyor. Şimdi şöyle düşünelim. Şimdi elimizde 5 üssü 4 tane kamyon var. Bu 5 üssü 4 tane kamyonun her biri de 5 üssü 5 kilogram çimento alabiliyormuş. O zaman kaç torba alabildiğini hesaplayalım. Bu 5 üssü 5'i bir tane çimento torbasının kilogramına böleceğim. Yani buna da 5'in karesi diyelim biz. Ortak tabanda yazdım. 5'ten 2'yi çıkarttım 3. Yani 5 üssü 3 tane torba alıyormuş bir tane kamyon. O zaman bunu da 5 üssü neyle? 3 ile çarpıyorum. 5 üssü 7 adet çimento torbası taşıyabilir diyeceğiz. C seçeneğidir. Aşağıda çevresi 2 üssü 9 birim olan kare şeklindeki renkli kartonlar aralarında boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde yan yana diziliyorlarmış. Oluşan şeklin çevre uzunluğu 211 santim birim olduğuna göre kaç adet karton kullanılmıştır diye soruyor. Çevresi 2 üssü 9 ise bu 2 üssü 9'u biz 4'e bölüyoruz. 2 üssü 9 bölü 4 de 2'nin karesidir. Böldüm. 2 üssü 9'dan 2 çıktım ben 7 oldu. Bunun bir kenarının 2 üssü 7 olduğunu biliyorum artık, öğrendim. Çevresinden dolayı bir kenarına geçiş yaptım. Şimdi çevre uzunluğu da 2 üssü 11 santimmiş. 2 üssü 11'i biz bir 2 üssü 7'ye bölelim. Ne olur? 2 üssü 11'den 7'yi çıktım. 4 olur. Yani 16'dır. Demek ki 16 tane böyle kenarlardan oluşması gerektiğini söyleyeceğim. Bu ne demek? Şu çizgilerden 16 tane olması gerektiğini söylüyor. Şimdi baktığım zaman şurada bir tane olacak, burada bir tane olacak, iki tane oldu. 16'dan 2 çıktım 14. Şimdi karşılıklı bunlarda ikişer tane var. O zaman 14'ü 2'ye böldüm 7. Şu kısımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane olacak. Burada 7 var. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 oldu. 15 ve 16 dediğimizde elde ediyoruz. Yani 7 tane kullanılacağını söyleyeceğiz. B seçeneği. Hiper bilgilerim var. Yarıçap uzunluğu R birim olan çemberin çevresi 2 pi R'dir demiş. Aşağıda özdeş olan çemberlerden birinin çevre uzunluğu 36'nın 6. kuvveti milimetredir diye verilmiş. Bu çemberler ABCD dikdörtgeni içerisinde.
E, F, G, H noktalarında temas edecek şekilde yerleştiriliyor. Buna göre ABCD dikdörtgeninin çevre uzunluğu kaç milimetredir diye soruyor. Çemberin çevre uzunluğu buysa o zaman şöyle diyeceğim. 2 pi r eşittir 36'nın 6. kuvveti. Pi yerine 3 alıyorum. O zaman 6r eşittir 36'nın 6. kuvveti. R'yi yalnız bırakmak için her tarafı ben 6'ya bölüyorum. Bunlar gitti. R eşittir. 36'yı 6'nın karesi olarak yazdım. Üstünde 6'sı var. Burada 1'i var. 200, 6 üssü 6 kere 2'den 12 oldu. 6 üssü 1 oldu. Çıkarttığımız zaman 6 üssü 11 olarak bulmuş oluyorum ben R'yi, yani yarıçapını. Şurası 6 üssü 11'miş. O zaman burası da 6 üssü 11. Şurası benim merkezim. Bura 6 üssü 11, burası da 6 üssü 11. Aynı mantıkla bakarsam bura 6 üssü 11, burası da 6 üssü 11. O zaman şurası 6 üssü 11 çarpı 2. Şurası 6 üssü 11 çarpı 4. Biz ne arıyoruz? Çevre. Bakalım şimdi 611 çarpı 4'ten 2 tane var. Artı diyorum 611 çarpı 2'den 2 tane var. Kısa kenardan 2 tane, uzun kenardan 2 tane var. Yani 611 çarpı 8 artı 611 çarpı 4 oldu. 611 parantezine alırsam 8 artı 4 olmuş olur. Yani 611 çarpı 12 oluyor. Bu 12 için de ben 6 çarpı 2 olarak ayırabilirim. Buradan 6 üssü 12 çarpı 2 elde etmiş oluruz. B seçeneğidir. Aşağıda mavi, pembe ve turuncu renkli 3 adet ip parçası verilmiş. Turuncu renkli ipin uzunluğu 8 üssü 5 birim olup mavi renkli ip parçasının uzunluğu turuncu ip uzunluğunun %6,25'ine, pembe renkli ipin uzunluğu turuncu ipin uzunluğunun yarısına eşittir. Buna göre mavi ve pembe renkli iplerin birim cinsinden uzunlukları çarpımı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi bakalım. Turuncu renkli ipin uzunluğu 8 üssü 5'miş. Mavi renkli ip parçasının uzunluğu da turuncunun %6,25'i. 8 üssü 5 çarpı 6,25 bölü 100 diyoruz bunun için. Şimdi 1 virgül 2 virgül kaydırdım. Burada da aynı şekilde eklemeler yaptım. O zaman 8 üssü 5 çarpı 625 bölü ne oluyor? 10.000 oluyor. Bunları sadeleştirirsem 625'e böldüm 1, 625'e böldüm 16 buldum. O zaman 8 üssü 5 bölü 16 diyeceğim buna. Yani 8 üssü 5 bölü 8 çarpı 2'dir. Şu işlemi gerçekleştirirsem 8 üssü 4 bölü 2 elde etmiş oluyorum. Şimdi bunu iki cinsinden yazalım. 2'nin kübünün 4. kuvveti bölü 2 demektir bu da. Şu işlemi yapıyorum yani.
Burası 2 üssü 12 bölü 2 üssü 1 oluyor. Yani 2 üssü 11 elde ediyorum. Bu 2 üssü 11 dediğim şey ne? Mavi. Burası 2 üssü 11'miş. Sonra diyor ki pembe renkli ipin uzunluğu turuncu ipin uzunluğunun yarısı. O zaman 8 üssü 5'in yarısını alalım. Bu 2'nin kübünün 5. kuvveti bölü 2 diyeceğim. 2 üssü 15 bölü 2 diyeceğim. Yani 2 üssü 14'tür bu da. Buna göre mavi ve pembe renkli iplerin birim cinsinden uzunlukları çarpımı hangisidir diye soruyor. Şunları çarpıyorum. 2 üssü 11 çarpı 2 üssü 14 dedim. 2 üssü 25 elde ettim. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda verilen dikdörtgen ve karenin alanları birbirine eşitmiş. Buna göre dikdörtgenin uzun kenarı uzunluğu kaç milimetredir diye soruyor. Şimdi bunun alanı 4 üssü 3 çarpı 4 üssü 3'tür. Yani 4 üssü 3 ile 3'ü topladım 6'dır diyeceğim. Hatta bunu 2'nin karesinin 6. kuvveti yazalım. Yani 2 üssü 12'ymiş. O zaman ben bu 2 üssü 12, buranın alanı da 2 üssü 12 idi. Bunu kısa kenarına bölersem 2 üssü 3'e, 2 üssü 9 olur. Bu da 2 üssü 9 uzun kenardır. 2 üssü 9 şıklarda yok. O zaman şunu yazacağım. 2'nin kübünün kübü şeklinde yazabilirim. Ne de olsa üssün üssü çarpıldığında yine 9 veriyor bana 3 kere 3'ten 9 olduğu için. O zaman 8'in 3. kuvveti diye de yorumlayabilirim. C seçeneğidir. Buna göre sonucu kaçtır diye soruyor. En küçük hangisi ise ona göre yazacağım şimdi. 210 artı burası 210 çarpı 2'dir. Burası 210 çarpı 2'nin karesidir. Burası da 210 çarpı 2'nin kübüdür. 210 parantezini aldım. Şuradan 1 geldi. Buradan 2 geldi. Buradan 2'nin karesinden 4. Buradan 2'nin kübünden 8 geldi. 210 çarpı dedim. Şurası 10, 14, 15. 15 elde etmiş oldum. 210 çarpı 15'ten A seçeneğidir. Yukarıda verilen eşitliklere göre K bölü L işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bu nedir? 3 üssü 3'ün 9. kuvvetidir. Yani 3 üssü 27'dir. Bu 27 tane 9'un toplamıdır. O zaman 27 dediğimiz şey 3'ün kübüydü. 9 da 3'ün karesiydi. Çarptığımızda 3 üssü 5 olarak elde ediyoruz. Bunların bölümünü istiyor. 3 üssü 27 bölü 3 üssü 5 dediğimizde 3 üssü 22 elde ediyorum. Şıklarda yok. O zaman şunu yapabilirim. 3'ün karesinin 11. kuvveti diyebilirim. Yani 9 üssü 11'de elde etmiş olabilirim. Doğru cevabımız B seçeneğidir. 2 üssü 10 tane cevizin %12,5'i çürükmüş. Sağlam cevizleri 4 arkadaş eşit bir şekilde paylaşıyorlarmış. Buna göre her bir kişiye düşen ceviz kaç tanedir diye soruyor. Çürük olan bu ya. Yani %12,5'i çürük ya. Bunun sağlamına bakıyorum. Yani %12,5'i çıkarırsam 87,5'in sağlam olduğunu söyleyeceğim. O zaman 210 çarpı 87,5 bölü 100 dedim. Şimdi bir virgül kaydırdım, bir tane sıfır ekledim. 210 çarpı 875 bölü 1000 olmuş oldu.
1000 dediğimiz şey ne? 10'un 3. kuvveti. Yani biz bunu 2'nin 3'ü ve 5'in 3. kuvveti olarak ayırabiliriz. Şunlar arasında bir bölme işlemini yapalım. 2 üssü 7 oluyor. Çarpı dedim. 875 bölü 5 çarpı 5 çarpı 5 demektir bu da. 5'e böldüm 175. Şunun bir tanesi gitti. Bunu da bir 5'e bölsem 35 oldu. Bu 5 de gitti. 35 işte 5'e böldüm 7. Bu 5 de gitti. O zaman 2 üssü 7 çarpı 7 olmuş oldu. 2 üssü 7 nedir? 128 çarpı 7. 896 tane var olduğunu, çürük olmadığını söyleyebilirim. 896 bölü kaç kişiye bölünecek? 4 kişiye. 4'e böldüm. 224 bulunuyor. Kişi başı D seçeneğidir. 210 sayısının yarısı ile çeyreğinin toplamı kaçtır? 410 sayısının yarısı ile çeyreğin toplamı kaçtır? 410'un yarısıyla 410'un çeyreğinin toplamı. 410 yerine 2'nin karesinin 10. kuvveti yazıyorum. Bölü 2 artı 2'nin karesinin 10. kuvveti bölü 2'nin karesi yazdım. Burası ne oldu? 20. Buralar 20. Bölüyorum. Burası 2 üssü 19 oldu. Artı dedim. Şurası da 2 üssü 20'den 2 çıktım. 18 dedim. Buraya 2 üssü 18 parantezini alırsam burada 2 üssü 18 çarpı 2'dir yani 2 üssü 1'dir. Burada 2 kalır. Şurada da 1 kalır. O zaman 2 üssü 18 çarpı 3 şeklinde bulunur. C seçeneğidir. Aşağıda bir kenar uzunluğu 284 desimetre olan kareli zeminde boyalı şekilde verilmiştir. Buna göre şeklin çevre uzunluğu kaç metredir diye soruyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane var. 16 çarpı 2 üssü eksi 4 diyeceğim o zaman. 16 dediğimiz 2 üssü 4'tür. Çarpı 2 üssü eksi 4 dersem buradan 2 üssü 0 yani 1 olarak bulunur. 1 desimetredir. Kamile, halam, damda, Mehmet, dayım, camda, merhaba merhaba formülümüz vardı bizim. Desimetreden nereye gidiyorum ben? Metreye gidiyorum. Buradan böyle bir geçiş yapacağım. Bu ne demekti? Sola doğru giderken 10'a bölüyordum. O zaman 1 bölü 10 olmuş olacak bunun metresi. Bunu da nasıl gösterebilirim? Burada gizli bir 1 var. Bunu yukarı almak istersem 10 üssü eksi 1 olarak alıyordum. O yüzden A seçeneğidir doğru cevabımız. Yukarıda verilen fidanlar soldan sağa doğru her fidandan bir önceki fidanın boyunun santimetre cinsinden 3 katına eşit. Üçüncü fidanın boy uzunluğu 9 üssü 2 santim ise birinci ve dördüncü fidanın boy uzunlukları çarpımı kaç santimetredir diye soruyor. Üçüncü fidan 9 üssü 2'ymiş. Ne diyordu? Soldan sağa doğru her fidan bir önceki fidanın boyunun santimetre cinsinden 3 katına eşit. O zaman ben bu 9 üssü 2'yi 3'ün karesinin karesi olarak yazarım. Yani bu 3 üssü 4'tür aslında.
Şimdi 3 ile çarpılmış hali buysa şöyle derim. 3 üssü 4'ü ben 3'e bölerim. Yani 3 üssü 3. Burası 3 üssü 3 olur. Burası 3 üssü 2 olur. Bir 3 ile daha çarparsam burası 3 üssü 5 olur. Neyi soruyor? Birinci ve dördüncü fidanın boy uzunluklarının çarpımı. 3 üssü 2 çarpı 3 üssü 5 dediğimizde 3 üssü 7 buluyoruz. D seçeneğidir. Aşağıda 5 adet dikdörtgen ile oluşturulmuş şekil verilmiştir. Verilen dikdörtgenlerden birinin alanı 64 üssü 3 birim karedir. Buna göre dikdörtgenlerden birinin çevre uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Şöyle söyleyebilirim. Ben bunlara AA dersem uzun kenar ne olacak? 4A olacak. O zaman burası 4A. Kısa kenarda A. Alanımız ne? 4A çarpı A yani 4A kare. Bu neye eşitmiş? 64'ün 3. kuvvetine. Ne yapacağım? Her tarafı bir 4'e böleceğim ilk olarak. Şunlar gitsin. A'nın karesi eşittir. 64 4'ün 3. kuvvetinin kübü bölü 4 dedim. Yani burası ne oldu? 9 oldu. A kare dediğim ifade 4 üssü 8 olmuş oldu. Ben bunu da o zaman 4'ün 4. kuvvetinin karesi şeklinde yazarsam A dediğim ifade 4'ün 4. kuvveti olacaktır. Yani 2 üssü 8 elde etmiş olacağım. Neyi soruyor? Dikdörtgenlerden birinin çevresi. Çevre ne? 4A artı 4A artı A artı A'dır. 8, 9, 10 tane A var. 10 çarpı bir tane A'ya 2 üssü 8 demiştim. Burası da 5 çarpı 2 demekti. O zaman 5 çarpı 2 üssü 9 olacaktır diyeceğim. D seçeneğidir. Aşağıda 5 adet top ve bu toplar üzerinde yazılı bazı üslü ifadeler verilmiş. Sarı toplar üzerinde yazan her bir sayı komşu iki top üzerinde yazan sayının çarpımı şeklinde olacak. Çarpımı olacak şekilde topların üzerine yazılıyormuş. Buna göre son durumda toplar üzerinde yazan üslü ifadelerin çarpımı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. O zaman şöyle söyleyebilirim. Yani bu demek oluyor ki buradaki sayıyla buradaki sayı çarpınca bu olmuş. O zaman bunu iki cinsinden yazalım. 2'nin karesinin eksi 4. kuvveti yani 2 üssü eksi 8. 2 üssü eksi 8 elde edebilmem için burası 2 üssü artı 11 olmalı ki artı 11 ile eksi 8'i topladığımızda artı 3 elde edelim. Sonra burası 2 üssü 3 ile neyi toplarsam 11 olur? 8 dedim. Sonra burası 8 olması için buranın da 2 üssü 11 ile neyi toplarsam 8 elde ederim diye bakıyorum. Eksi 3'ü diyeceğim. Bunlar yazılmış olacak. Yani 2 üssü eksi 8 çarpı 2 üssü 3 çarpı 2 üssü 11 çarpı 2 üssü 8 çarpı 2 üssü eksi 3 dedim. Şunlar zaten birbirlerini götürdü. Bunlar da birbirlerini götürdü. 2, yani 1 olmuş oldu onların çarpımı. Buradan 2 üssü 11 bulmuş oluyorum. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıda boş durumda birinci kutuya A tane 3 yazılı kağıt, B kutuya B tane, ikinci kutuya B tane 5 yazılı kağıt atılıyor. Bu kutular içerisinde bulunan kağıtlar üzerinde yazılı olan sayıların çarpımının sonucu 3 üssü 3 çarpı 15 üssü 4 olduğuna göre bu kutularda toplam kaç adet kağıt vardır diye soruyor. Şimdi bakalım, burada bir tane 3 var. 15'i de ben 3 üssü 14 çarpı 5 üssü 14 olarak ayırabilirim. Şuraya baktığımızda 3 üssü 15 çarpı 5 üssü 14 vardır. Bak 15 tane ve 14 tane dedim.
Şimdi şunu ayıralım. 3 çarpı 15 üssü 4'ü ben 3 üssü 4 çarpı 5 üssü 4 olarak ayırabilirim. Üsler aynıysa tabanlar çarpılacaktı çünkü yine 15 üssü 4 elde etmiş olacağım. Şurayı düzenlediğimizde 3 üssü 5 çarpı 5 üssü 4 demek. Yani 3'ten 5 tane, 5'ten de 4 tane çarpıldığına göre bunların toplamı da 9 olacağından dolayı 9 tane vardır. C seçeneğidir. Mantığı algıla kısmına bir bakalım. Bir kenarın uzunluğu 5 üssü 4 santim olan kare şeklindeki kağıdın bir yüzüne aşağıdaki gibi 12 eş dikdörtgen ve bir kare çizilmiştir. Bu şekillerden kare ve 2 eş dikdörtgen kırmızıya boyanmıştır. Buna göre kırmızı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi şöyle düşünün. Şu kırmızının şurada olduğunu varsayın. Tamam mı? Benim aradığım şey ne olmuş olacak o zaman? Sadece şurasının alanı. Buranın alanını da şöyle bulabilirim. Şimdi bura 5 üssü 4 ya. Burayı 1, 2, 3, 4, 5 olarak düşünün. 5 üssü 4'ü 5'e bölersem eğer şurası yani kısa kenarım benim 5 üssü 3 olacaktır. Bunu diyebilirim. Sonra bakıyorsun şu uzun kenar bana neyi verecek? Uzun kenar nereye denk? Hemen görelim. Şimdi uzun kenarın şurası 2 tane kısa kenar. 2 tane burada. 2 tane burada. 2 tane burada. 2 tane burada ve 2 tane de burada var. Yani 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane şu ikiliden 5 üssü 3'e eşit olduğunu söyleyeceğim. Yani burası da 5 üssü 4 olmuş olacak. Toplam santimetre kareyi soruyor. Yani 5 üssü 4 ile ben 5 üssü 3'ü çarptığımda 5 üssü 7 olarak bulacağım. Kırmızı olan alanları B seçeneğidir. Mantığı algıla 9'a bakalım. Bir fabrikada üretilen mavi ve kırmızı renkli otomobiller bir galeriye 2 tır ile taşınmakta. Bu otomobillerin birer adedinin kütleleri tablo 1'de, tırların taşıdığı otomobillerin sayıları da tablo 2'de gösterilmiş. A tırı ile taşınan mavi ve kırmızı otomobillerin sayıları da birbirlerine eşitlermiş. İki tırın taşıdığı otomobillerin toplam kütlesi 214 kilogram olduğuna göre A tırı ile taşınan otomobil sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi bakalım. A tırı ile taşınan mavi ve kırmızı otomobil sayıları eşitmiş. Tamam, bunların eşit olduğunu biliyorum ben. A'ya A diyelim. Şimdi B'dekilere bir bakalım. 4 tane otomobilin kütlesi 4 üssü 5'miş. Burada 3 tane otomobilin kütlesi 2 üssü 11'miş. Biz bunları toplayacağız. O zaman 4 çarpı 4 üssü 5 artı 3 çarpı 2 üssü 11 dedim. Bunu 2'nin karesi 2'nin karesinin 5. kuvveti artı 3 çarpı 2 üssü 11 olarak yazdım. Burası 5 kere 2'den 10. Burası da 2 yani 2 üssü 12 artı 3 çarpı 2 üssü 11 dedim. 2 üssü 11 parantezine aldığımda burası 2 üssü 11 çarpı 2'dir ya, 2 kaldı. Burada da 3 kaldı. Yani 2 üssü 11 çarpı 5 demektir B'nin kütlesi. O zaman ben şimdi şu 2 üssü 14'ten 2 üssü 11 çarpı 5'i çıkartmam lazım. Çıkartmak için biz yine burayı 2 üssü 11 çarpı 2 üssü 3 olarak yazabileceğim. 2 üssü 11 parantezini aldım. 2 üssü 3 eksi 5 kalmış oldu. Yani 2 üssü 11 8 eksi 5 yani 2 üssü 11 çarpı 3'tür şurası. 2 üssü 11 çarpı 3 dediğim ifade benim buradaki kilogramımın tamamı. O zaman şöyle söyleyebilirim. A çarpı 4 üssü 5, yani hatta bunun yerine 2 üssü 10 yazalım. 2 üssü 10 artı A tane de 2 üssü 11 kilogramlık aracım var. Ben bunları neye parantezine alalım? A çarpı 2 üssü 10 parantezine alırsam 1 artı 2 kalmış olur. Yani A çarpı 2 üssü 10 çarpı 3'tür bu. Ve bu neye eşit? 2 üssü 11 çarpı 3'e. 3'ler sadeleşsin. 2 üssü 10 dediğim ifade 2 üssü 11 ise A değeri de buradan 2'dir diyeceğim. A tırıyla taşınan otomobil sayısı buraya 2, burada 2, toplamı 4 olacak, B seçeneğidir. Aşağıda sadece ön yüzlerinde birer üslü ifadenin yazılı olduğu 4 mavi ve 4 kırmızı kart verilmiş. Mavi kartlardaki her bir üslü ifade kırmızı kartlardaki kendisine denk olmayan her bir üslü ifade ile birer kez çarpılarak yeni üslü ifade elde ediliyormuş. Elde edilen bu üslü ifadelerden ikisinin birbirine oranı en çok kaçtır diye soruyor. İlk olarak şunları bir hepsini kendi cinsine çevirelim. Yani burası 2 üssü eksi 2, burası 2 üssü eksi 6, 2 üssü 4 ve 2 üssü 0'dır burası da zaten. Çarpalım. 2 üssü eksi 2 ile 2 üssü eksi 2'yi çarptım. 2 üssü eksi 4 oldu. 2 üssü eksi 2 ile 2 üssü eksi 6'yı çarparsam 2 üssü eksi 8. 2 üssü eksi 2 ile 2 üssü 4'ü çarparsam 2'nin karesi, 2 üssü eksi 2 ile de 2 üssü 0 çarparsam 2 üssü eksi 2 elde edeceğim. Bunu yazdım. Şimdi 2 üssü 3 için düşünelim. 2 üssü 3 çarpı 2 üssü eksi 2 dersem 2 üssü 1. 2 üssü 3 çarpı 2 üssü eksi 6 dersem 2 üssü eksi 3. 2 üssü 3 çarpı 2 üssü 4 dersem 2 üssü 7. 2 üssü 3 ile de 2 üssü 0 çarparsam 2 üssü 3 elde edeceğim. 2 üssü eksi 1 ile 2 üssü eksi 2'yi çarptım. 2 üssü eksi 3 elde ettim. 2 üssü eksi 1 ile 2 üssü eksi 6'yı çarptım. 2 üssü eksi 7 oldu. 2 üssü eksi 1 ile 2 üssü 4'ü çarptım. 2 üssü 3 oldu. 2 üssü eksi 1 ile 2 üssü 0'ı çarparsam 2 üssü eksi 1 oldu. Şimdi son olarak 2 üssü 4 çarpı 2 üssü eksi 2 dedim, 2'nin karesi. 2 üssü 4 çarpı 2 üssü eksi 6 dedim, 2 üssü eksi 2. 2 üssü 4 çarpı 2 üssü 4 dediğimizde 2 üssü 8. 2 üssü 4 çarpı 2 üssü 0 dediğimizde de 2 üssü 4 elde ettik. Şimdi bunların en büyüğü hangisi? Kendisine denk olmayan dediği için aynı olanları şunları bir sileceğim. Aynı olanları sildikten sonra mesela şunu da aynı şekilde siliyorum. Diğerleri hakkında yorum yapacağız. En büyük olan şudur. 2 üssü 7.
En küçük olan 2 üssü eksi 8. O zaman biz 2 üssü 7 bölü 2 üssü eksi 8 deriz. 2 üssü 7 eksi eksi 8'den 2 üssü 15 buluruz. B seçeneğidir. Deposunda 1024 litre sıvı gübre bulunan ve bir traktör yardımıyla çekilen bir makine aşağıda verilmiş. Bu makinenin kollarında bulunan 24 adet musluğun her birinden 1 dakikada 2 üssü 2 litre sıvı gübre toprak yüzeyini püskürtülerek gübreleme yapılıyormuş. Bu makine 8 dakika boyunca sabit hızla ilerlediğinde 48 dekarlık bir tarla gübrelemiştir. Buna göre depoda kalan gübre ile aynı şekilde gübrelemeye devam edildiğinde kaç dekar tarla daha gübrelenebilir diye soruyor. Şimdi bakalım, 24 adet musluktan 1 dakikada 2'nin karesi kadar sıvı gübre püskürtülüyor. Ve biz ne biliyoruz? 8 dakika boyunca. O zaman 24 çarpı 4 çarpı 8 dedim. 768 litre olacak bu da. O zaman biz 1024'ten 768'i çıkardık. 256 litre kaldı diyorum. O zaman 768 litre ile ben 48 dekarı gübrelediysem 256 litre ile ne kadar gübrelerim? 256 çarpı 48 bölü 768. 48'e böldüm 1, 48'e böldüm 16. 16'ya böldüm 1, 16'ya böldüm 16. Yani sonuç 16 oldu. Bu da 2 üssü 4 olacak. B seçeneğidir diyebiliriz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Diğer arkadaşlarınızın da bu konulardan yararlanabilmesi ve ilerleyebilmesi için videoyu paylaşmayı da unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.